Merhaba arkadaşlar, 19 Temmuz iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa programı ve iddaa bülteni maçlarından detaylı analizler oluşturdum. Banko maç iddaa tahminleri yorumlarıma geçmiş videolarımda sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün kombine banko kupon tercihini görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimseye kimseye güvenmeden deneyip başarımı kendiniz kendi gözlerinize göresiniz. YouTube'a günü günü attığım, sonradan silmediğim, sonradan kaldırmadım veya tuttuktan sonra tuttu deyip yayınlamadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını rahatlıkla görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var. Kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. En fazla beni de denemiş olursunuz. İddiada iyi bir matematikçiyseniz, istatistik yapabiliyorsanız, oran analizi iyi yapabiliyorsanız, maçları izliyorsanız, zaman harcayabiliyorsanız başarılı olduğunu, para kazanabildiğini videolarımdan da görebilirsiniz. Kimseyi buradan baskı yapıp zorlamayacağım. Söylediklerimi araştırıp sizler karar vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonuna tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Katıl yaparken sorun yaşayanlar ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içindeki iletişim linkinden veya Instagram adresinden veya YouTube yorumlar kısmından bana rahatlıkla ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 02'de Brezilya Serie A'da Palmeiras'la Cuiabá karşı karşıya geliyor. Palmeiras 16 karşılaşmada 8 galibiyet, 6 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. 27 gol attı, 12 gol yedi, 30 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Fortaleza ile oynadı ve golsüz 0-0 skorla berabere kaldı. Palmeiras goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol altla tamamladı. Cuiabá'ya baktığımızda 16 karşılaşmada 5 galibiyet, 4 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 13 gol attı, 17 gol yedi, 19 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Botafogo'yu 2-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 4 tanesini 2.5 gol alt, bir tanesi 2.5 gol üstte tamamladı. Saat 02'de Brezilya Serie A'da oynanacak olan Palmeiras Cuiabá karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Saat 20'de İsveç Superettan'da Örgryte ile Bromma karşı karşıya geliyor. Bromma 13 karşılaşmada 6 galibiyet, 3 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 29 gol attı, 22 gol yedi, 21 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında kendi evinde Dalkurd'u 5-0'lık skorla yenmeyi başardı. Goller açısından Bromma son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol alt, 2 tanesini 2.5 gol üstte tamamladı.
Örgryte ise 13 karşılaşmada 1 galibiyet, 5 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı, 17 gol attı, 26 gol yedi, 8 puan topladı. Son 5 karşılaşmasında 1 galibiyet, 3 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasında deplasmanda Skovde'ye 2-1'lik skorla mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 gol üstü, 2 tanesini 2.5 gol alt tamamladı. Saat 20'de İsveç Superettan'da oynanacak olan Örgryte Bromma karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst. Saat 20.45'te Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Midtjylland'la AEK karşı karşıya geliyor. Midtjylland'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde oynadığı karşılaşmalarda ilk yarı 1-0 önde bitirdi Aalborg'u 2-1, ilk yarı 2-0 mağlup bitirdi Odense'yi 3-2, ilk yarı 2-1 önde bitirdi Randers'i 3-2'lik skorla yenmeyi başarmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdi Gent karşılaşmasını 2-1 kaybetmiş. İlk yarı 0-0 biten deplasman Danimarka Kupası Odense karşılaşması ise golsüz 0-0 sonuçlanmıştı. AEK'nın form durumuna baktığımızda ilk yarı 2-0 önde bitirdi evindeki Pafos karşılaşmasını 2-0, ilk yarı 0-0 biten evindeki Aris karşılaşması ise 1-1 beraberlikle sonuçlaşmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdi Apoel karşılaşması 2-2, ilk yarı 1-0 önde bitirdi AEK Larnaca karşılaşmasını Rapid Viyana'ya karşı 3-2 kazanmıştı. İlk yarısı 0-0 biten deplasman Apollon Limassol karşılaşmasını da yine deplasmanda 1-0 kazanmıştı. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 20.45'te oynanacak olan Midtjylland AEK karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 20.45'te Şampiyonlar Ligi'nde Ludogorets'te Shamrock Rovers karşı karşıya geliyor. Ludogorets'in form durumuna baktığımızda ilk yarı 0-0'dan kendi evindeki Sutjeska karşılaşması 2-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdi. Evindeki kulüpler arası dostluk karşılaşması Nürnberg karşılaşmasını 3-0 kazanmıştı. İlk yarı 0-0 biten evindeki Ferencvaros karşılaşmasında ise 3-0 evinde mağlup olmuştu. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Sutjeska'yı 1-0, ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Sofya karşılaşmasını ise deplasmanda 3-0 kazanmıştı. Shamrock Rovers'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Hibernians'ı 3-0, Bohemians'a 1-0 yenmişti. Deplasmanda ise ilk yarısı 0-0 biten Hibernians karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı. İlk yarı 1-0 önde bitirdi Finn Harps karşılaşması 1-0, ilk yarısı 0-0 biten Patricks karşılaşmasını ise deplasmanda 2-1 Shamrock Rovers kazanmıştı. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 20.45'te oynanacak olan Ludogorets Shamrock Rovers karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu handikap 1-0. Saat 22'de Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Zagreb'le Shkupi karşı karşıya geliyor.
Dinamo Zagreb'in form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı 0-0 biten Hajduk Split karşılaşması golsüz sonuçlanmıştı ve ilk yarı 3-1 mağlup bitirdi. Trnava karşılaşmasını çevirip beraberlikle 3-3 sonuçlandırabilmişti. İlk yarı 1-0 önde bitirdiği Şkendiye karşılaşmasını 3-0, ilk yarı 0-0 biten Hajduk Split karşılaşmasını ise kendi evinde 3-1 kazanmıştı. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 önde bitirdiği Sibenik karşılaşmasını 2-0 Dinamo Zagreb deplasmanda kazanmıştı. Şkupi ise kendi evinde ilk yarı 2-0 önde bitirdiği Lincoln karşılaşması 3-0 kazanmış. İlk yarı 2-0 mağlup bitirdiği Herman karşılaşmasını 2-0, ilk yarısı 0-0 biten Tirana karşılaşmasını evinde 2-0 kaybetmişti. Deplasmanda ise ilk yarı 1-0 mağlup bitirdiği Lincoln'e 2-0 mağlup olmuştu ve ilk yarısı 1-1 biten kulüpler arası dostluk karşılaşmasında Fenerbahçe'mizde 2-2 berabere kalmıştı Shkupi. Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde saat 22'de oynanacak olan Dinamo Zagreb Shkupi karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminleri, katıl kampanyaları, ekstra tahminleri, bonus kampanyaları Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına tabii ki videonun bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda 5 tane popüler maç tahminleri verip iddaa programı ve iddaa bülteni ideal, banko, sürprizsiz, garanti tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayanlar, hayalperestler, macera arayanlar, uçanlar, kaçanlar, aşırı yüksek oran isteyenler, handikap ve çifte şansları tek tarafa, üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlı iddiada dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendileri en az iki orandan rahatlıkla oluşturabilirler. Kendimin iddaa fikstür listesi oluşturup oynadığım, tutma olasılığı çok yüksek, %90 ve üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç özet görüntüleri, hakem istatistikleri, iddaa analiz ve iddaa istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek, zaman harcayarak oluşturduğum gün ideal kasa katlama, banko, kombine kuponu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analiz yapılmış, matematik kullanılmış, istatistik kullanılmış, maç özet görüntüleri izlenmiş, zaman harcanmış, ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas katıl grubuna beklerim. Pişman olmazsınız derim. Beni de kimseyle karıştırmayınız diye söylerim arkadaşlar. Emeğe saygınız varsa videoları beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Sosyal medya hesaplarını video yorumuna bıraktım. Takip edip kanalımıza destek olalım. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Bay bay.